Merhaba, Türkiye'deki kariyerinizi bir adım öteye taşımak, belki de Londra'da bir solicitor olmak aklınızdan geçti mi hiç? Eğer bu fikir aklınızın bir köşesinde ise tam da olmanız gereken yerdesiniz. Bu sunumda yeni SQE sistemiyle İngiltere ve Galler'de solicitor olmanın en net, en pratik yol haritasını hep beraber çizeceğiz. Hazırsanız hadi yolculuğumuza bir bakalım. Önce İngiliz hukuk sisteminin temellerine ineceğiz, sonra SQE denen bu yeni rotayı keşfedeceğiz, sınavların detayları, iş deneyimi nasıl saydırılır, muafiyetler var mı gibi en kritik soruları cevaplayıp, sonunda da elinizde somut bir kontrol listesiyle buradan ayrılmanızı sağlayacağız. Başlayalım mı? Bir yola çıkmadan önce haritayı doğru okumak lazım, değil mi? Bizim haritamızdaki en önemli ayrım da İngiliz hukuk sisteminin iki temel oyuncusu arasında: Solicitor ve Barrister. Bu ikisinin ne anlama geldiğini bilmek, kendi kariyer hedefinizi belirlemeniz için gerçekten hayati.
Aslında olay çok basit. Solicitor, müvekkille ilk teması kuran, danışmanlık veren, süreci baştan sona yöneten avukat. Barrister ise daha çok işin duruşma kısmında, yani mahkeme salonunda uzmanlaşmış savunman. Biz bu sunumda tamamen solicitor yoluna odaklanacağız. Neden? Çünkü uluslararası avukatlar için, özellikle şirketler ve ticaret hukuku gibi alanlarda genellikle en net ve en erişilebilir kariyer yolu solicitor olmaktan geçiyor.
2021 yılı İngiltere'de solicitor olmak isteyenler için adeta bir milat oldu. O eski, karmaşık ve biraz da adaletsiz bulunan sistem tamamen rafa kalktı. Yerine herkes için tek, standart ve daha adil bir otoyol inşa edildi. Solicitors Qualifying Examination, yani kısaca SQE.
İşte eski ve yeni arasındaki o devasa fark tam da burada. Eskiden hukuk mezunu olmanız, çok pahalı kurslara gitmeniz ve bulması inanılmaz zor olan staj sözleşmeleri yapmanız gerekiyordu. Yeni SQE rotası ise bu süreci çok daha esnek bir hale getirdi. Artık hangi bölümden mezun olduğunuzun bir önemi yok. İki temel şart var: sınavları geçmek ve 2 yıllık iş deneyimini tamamlamak. Hepsi bu.
Peki bu SQE'nin temel felsefesi ne? Tek kelimeyle standartizasyon. Yani artık Oxford'dan yeni mezun olmuş bir İngiliz öğrenci de İstanbul'da 10 yıllık tecrübesi olan bir Türk avukat da solicitor olmak için aynı merkezi sınava girmek zorunda. Bu da özellikle bizler gibi uluslararası adaylar için oyun alanını çok daha adil bir hale getiriyor.
Yolculuğumuzun ilk büyük etabına geldik. SQE1. Burası, teorik bilginizin temelini ne kadar sağlam attığınızı göstereceğiniz yer. Yani İngiliz hukukunun temel prensiplerine ne kadar hakimsiniz, bu test onu ölçüyor.
SQE1'i aslında teorik bir maraton gibi düşünebilirsiniz. İki ayrı bölüm, toplam 360 çoktan seçmeli soru. Konularda oldukça geniş, şirketler hukukundan ceza hukukuna kadar her şey var. Ama sakın gözünüz korkmasın, burada sizden papağan gibi ezber yapmanız beklenmiyor. Asıl önemli olan bu teorik bilgiyi önünüze konan pratik bir senaryoya, bir müvekkil olayına ne kadar doğru uygulayabildiğiniz.
Tamam, teorik bilgiyi depoladık, şimdi sıra geldi o bilgiyi gerçek hayatta nasıl kullandığınızı göstermeye. Yani SQE2 tamamen pratik becerilerinizi ölçen bir değerlendirme.
İşte bu görsel aradaki farkı çok güzel anlatıyor. SQE sınavı ne bildiğinizle değil, bildiklerinizle ne yapabildiğinizle ilgileniyor. Size bir müvekkil veriyorlar, onunla görüşme yapmanızı istiyorlar, bir dava dosyası verip analiz etmenizi, bir dilekçe yazmanızı veya kısa bir savunma yapmanızı bekliyorlar. Kısacası bir solicitor'ın gündelik hayatta yaptığı her şey burada test ediliyor.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. SQE 1, bilgi temelli, çoktan seçmeli bir sınav, odak noktası ne biliyorsun? SQE 2 ise tamamen pratik, simülasyonlara dayalı bir sınav. Onun sorduğu soruysa, peki bildiklerinle ne yapabiliyorsun? Aradaki fark bu kadar net.
Sınavları geçmek madalyonun sadece bir yüzü. Diğer yüzünde ise o bilgiyi sahada, yani gerçek iş hayatında kullandığınızı kanıtlamanız gerekiyor.
İşte bu yeni sistemin getirdiği en büyük devrimlerden biri, nitelikli iş deneyimi, yani QWE. Eskisi gibi tek bir hukuk bürosunda katı kurallarla dolu 2 yıllık bir staj sözleşmesine mahkum değilsiniz. Artık bu 2 yıllık deneyimi sınavdan önce, sınav sırasında veya sonrasında, hatta 4 farklı şirkette veya hukuk bürosunda çalışarak bile tamamlayabilirsiniz. Bu esneklik inanılmaz bir avantaj.
Ve şimdi gelelim herkesin aklındaki o meşhur soruya. Benim Türkiye'deki yılların tecrübesi ne olacak? Bu deneyimi saydırabilir miyim? Cevaba doğrudan geçelim.
Cevap, evet ama kocaman bir ancak ile birlikte. Türkiye'deki deneyiminizin QWE olarak sayılabilmesi için tek bir kural var. Sizi denetleyen ve deneyiminizi onaylayan kişinin İngiltere ve Galler'de SRA'ye kayıtlı bir solicitor olması şart. İşte bu yüzden tipik bir Türk hukuk bürosundaki deneyim ne yazık ki sayılmıyor. Peki çözümü ne? Genellikle iki yol var. Ya Türkiye'de ofisi olan uluslararası bir hukuk firmasında SRA'ye kayıtlı bir avukatın altında çalışmak ya da bünyesinde böyle bir avukat barındıran çok uluslu bir şirkette görev almak.
Şimdi gelelim özellikle Türkiye'de zaten avukatlık ruhsatı olan tecrübeli meslektaşlarımızı ilgilendiren çok önemli bir konuya. Bu yolda bir hızlı şerit var mı?
Cevap kocaman bir evet. Sistem, Türkiye gibi barolara kaydı, deneyimli avukatların mesleki birikimini kesinlikle tanıyor ve onlara gerçekten çok önemli bir avantaj sunuyor.
İşte o büyük avantaj tam olarak bu. Eğer Türkiye'de en az 3 yıldır baroya kayıtlı bir avukatsanız, SQE 2 sınavından, yani o bütün pratik beceri testlerinden, simülasyonlardan tamamen muaf olmak için başvuru yapabilirsiniz. Bu hem size aylarca zaman kazandırır hem de ciddi bir maliyetten kurtarır. Ama burada çok önemli bir detay var. Bu muafiyet size altın tepside sunulmuyor, otomatik olarak verilmiyor. Sizin bizzat SRA'ye, yani Avukatlık Düzenleme Kurumu'na başvurmanız gerekiyor. Ruhsatınızı, deneyiminizi gösteren belgeleri sunuyorsunuz ve onlar sizin durumunuzu özel olarak değerlendirip bir karar veriyor. Yani proaktif olmanız şart.
Rotayı çizdik, kestirmeleri öğrendik. Şimdi de bu yolculuk için çantamıza neler koymamız gerektiğine, yani pratik adımlara bir bakalım.
İşte bu dört madde bu süreçteki olmazsa olmazlarınız. Birincisi, İngilizce seviyeniz çok çok iyi olmalı. İkincisi, bu sınavlar tek başına çalışılacak gibi değil. Mutlaka iyi bir hazırlık kursuna yatırım yapın. Üçüncüsü, bizim alıştığımız kıta Avrupası hukuk sisteminden çok farklı olan common law mantığını anlamaya özel bir çaba gösterin. Ve son olarak bu yoldan daha önce geçmiş Türk meslektaşlarınızla mutlaka bağlantı kurun. Onların tecrübeleri size altın değerinde ipuçları verecektir.
Ve tabii ki gelelim işin finansal boyutuna, bu ciddi bir profesyonel yatırım. Sadece hazırlık kursları ve sınav ücretleri bile gördüğünüz gibi 15 bin ila 25 bin sterlin arasında bir maliyet çıkarabiliyor. Bu yüzden yola çıkmadan önce bütçenizi çok iyi planlamanız gerekiyor.
Şunu asla unutmayın, bu yolculuğu sizden önce yüzlerce Türk meslektaşımız başarıyla tamamladı. Onların ortak sırrı neydi? Sabır, doğru strateji ve istikrar. Bu bir 100 metre koşusu değil, net bir planla sonuna ulaşabileceğiniz uzun bir maraton.
Peki, siz kariyerinizin bu yeni ve heyecanlı sayfasını çevirmeye hazır mısınız? Artık yol haritası elinizde. Bilmeniz gereken tüm temel bilgilere sahipsiniz. Şimdi sıra bu bilgileri kullanarak kendi başarı hikayenizi yazmaya başlamakta.